Ee, tabii e, ben adil olduklarında hakemlerimizin e, buradan aslında çok daha fazla puan çıkartabileceğimizi düşünüyordum. E, baktığınızda Trabzon maçı oynadık. E, yetmişinci dakika e, Trabzonlu oyuncu küfür ettiği için, ikinci defa küfür ettiği için atabilen bir hakem. Sonra bunu attığı için de bizim oyuncumuz da atan bir hakem. Aynı zamanda benim oyuncumu neden attın dediğimde bana da kırmızı kart gösteren bir hakem triyosu. Çok fazla bunun önüne geçemiyorsunuz. Aynı şekilde Konya maçında yedi dakika uzatma, sekiz otuz beşte verilen penaltı ve yediğimiz gol. dört üç bitecek maçı dört dört bitene kadar oynadık. Yine aynı şekilde bu maça geldiğimizde de bakıyorsunuz. Evet, gerçekten keyifli maç. İki takım da istiyor, coşkulu, ihtiyacı var iki takımın da. Ancak bakıyorsunuz son dakikalara, eğer ki son pozisyonda var, VAR'a çağrılmıyorsa hakem, kendisi de bu golü verebiliyorsa o zaman çok fazla iyi niyet aramamak gerektiğini düşünüyorum ben. Burada bir art niyet arıyorum. Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Ancak şunu net söyleyebilirim ki o arkadaşların, öyle düşünen arkadaşların Kasımpaşa'yı küme düşürmeye güçleri yetmez. Çünkü bizim çok ciddi bir oyun gücümüz var. Kendi gücümüzü, kuvvetimizi biliyoruz. Buralarda olmamamız gerektiğini biliyoruz oynadığımız futbolla. Ancak biz oynadığımız futbolla skoru tayin etmeyi istiyoruz. Skoru belirlemeyi düşünüyoruz. Amacımız da o. Ancak tabii skoru tayin eden maalesef ki e, takımlar değil, daha çok hakemler olduğunu düşünüyorum. Bu da Kasımpaşa'ya arka arkaya gelmesi burada e, gerçekten çok iyi niyet olmadığını gösteriyor bizlere.
Sorusu olan var mı?
Şöyle ki e, dediğim gibi e, aslında bir çok ciddi bir oyun gücümüz var. Bu da net bir şekilde gözüküyor maçlarda. Zorluk derecesi ne kadar yüksek olursa olsun oyunun momentumunu kesinlikle Kasımpaşa'da olduğunu görebiliyoruz. Bu Konya maçı için de geçerli. Özellikle Trabzon maçının ikinci yarısı için, Alanya maçının tümü ve bu maçın özellikle ilk yarısı ve ikinci yarının ilk on beş yirmi dakikası tamamen oyunun kontrolünü eline alan, güçlü rakiplerine rağmen eline alan bir Kasımpaşa takımı. Ve onun öncesinde de beş maçta, bunda Giresun deplasmanı, Galatasaray deplasmanı dahil beş maçta beş galibiyet alan bir Kasımpaşa takımı. Tabii ki hedef yukarısı. Ancak e, bir daha tekrarlıyorum, yineliyorum. E, Eğer ki bize gerçekten adaletli maç yönetilmiş olsaydı bizim hedeflerimizi biz farklı koymayı bile düşünüyorduk. Çünkü o gücümüz var bizim. Biz çok inanıyoruz takımımıza. Ee, çok iyi bir oyun planımız var. Çok iyi kurgumuz var. Ee, oyunun toplu ve topsuz farklı bölgelerini çok iyi şekilde oynayabiliyoruz. Bir defa e, Türkiye'de İkinci bölgeyi en iyi oynayan takım olduğumuzu düşünüyoruz biz. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri çok ciddi şekilde etkili yapıyoruz. Şimdi dokuz maçta yirmi bir gol atan bir takım ve attığının çok daha fazlasını kaçıran bir takım. Şimdi baktığınızda ilk on sekiz hafta bunun çok daha azını atmış bir Kasımpaşa takımı bambaşka bir çehre değiştirerek hücum futbolunu çok fazla benimseyerek etkili olduğumuzu görüyoruz maçlarda. Tabii düzeltmemiz gereken birçok şeyimiz var. Ya, yani burada savunma anlayışıyla alakalı e, topsuz oyunu biraz daha agresif oynayabilmek, e, toparlamamız, düzeltmemiz gereken şeyler var tabii muhakkak. Ancak çok da iyi yaptığımız şeyler var. Onlar da eğer ki e, skora yansıtabilseydik hedeflerimiz çok daha farklı yerler olabilirdi. Ancak tabii e, öncelikle şu an düşme hattıyla aramızda iki puan var. Öncelikli hedefimiz e, düşme hattından uzaklaşmak. Şimdi şöyle e, baktığınızda zaten Awer Mabil'in pozisyonundan önce e, burada Rossi'nin özellikle oyunu tamamında oyunu provoke ettiğini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Her pozisyonda kendini yere atan, faul bekleyen, hakemi e, aldatmaya çalışan hareketlerini çok net şekilde görebilirsiniz aslında Rossi'nin. E, hakem de buna izin vermesiyle e, daha da abartılı bir hal aldı. Tabii orada Awer Mabil'in yaptığını da e, onaylamıyoruz tabii ki de. Orada bir reaksiyon göstermesi, evet tahrik ediliyorsun ama bunu yapmaması gerekiyor profesyonel bir oyuncunun. Ve sarı kart görmesi gayet normaldi. Onun sonrasında da tepkisi, ben gördüğü kırmızı kartın da hakemin haklı olduğunu düşünüyorum. Verdiği reaksiyonlarda e, Mabil'in çok abartılıydı. Evet. Ancak tabii şu da var. Şimdi hakeme baktığınızda hep beraber izledik maçı. yetmiş dakikalık sürece bakıyorsunuz. Altay Bayındır topu her aldığında bir dakika geçiyordur herhalde. Hakem bir kere uyarmadı. yetmiş ikinci dakikada Ertuğrul topu aldığında otuz saniye geç başladığında Ertuğrul'un yanına gelip uyarması hakemin ne kadar iyi niyetli olduğunu tırnak içinde göze-, gösteriyor zaten bizlere. Ee, evet, buna rağmen çok iyi mücadele ettik. Yine e, puanla buradan ayrılabilirdik, en azından bir puanla. Ancak maalesef e, dediğim gibi e, biz istiyoruz ki oyun sürekli e, renkli bir oyun, istekli, herkesin izleyebileceği, yani seyir zevkinin çok yüksek olduğu maçlar oynamak istiyoruz ki de bunu yapabiliyoruz. E, ancak dediğim gibi e, sonucu biz tayin etmek istiyoruz ama maalesef bu çok mümkün olmuyor ligimizde. Vallahi şöyle, e, sizlere bununla ilgili isim vermeyeceğim ama Fenerbahçeli üç dört tane futbolcuyla e, konuştuk. Onlar da en az bizim kadar şaşkınlar.
Neden faul verilmediğine ilişkin. Yani bununla alakalı onlar da biraz şaşırmış durumda. Ee, konuştuğumuzda net faul olduğunu, neden VAR'a gitmediğini onlar da çok anlamış değil konuştuğum kadarıyla. Ee, Eren'in de söylediği bu. Eren'in de konuştuğu diğer rakip oyuncularla ve aynı şekilde bu reaksiyonu aldığını biliyoruz. Şimdi Eren'e de evet VAR'a gideceğim, bakacağım deyip e, sanırım VAR'dan çağrılmadığı için e, gitmedi diye düşünüyoruz e, hakemin. Ancak o pozisyonda VAR'a çağrılmamak, e tabi VAR'a çağrılmadan da hakemin gitmemesi gayet normal ama e, yani bütün Türkiye'nin gördüğü, maç oynanırken herkesin gördüğü, bütün stadın gördüğü bir şeyi görmemiş olabilir misin? Hadi olabilirsin. Ancak bu pozisyonda VAR'a çağrılmamak ve gitmemek gerçekten e, çok akıl alır gibi değil yani.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.